Gülhancığım nasılsın tatlım?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de vallahi bak. O mu daha çok seviyor seni, sen mi onu?
Ben daha çok severim.
Neye göre?
Bilmem.
Mehmet abi kendini hiç savunmuyorsun. Demek ki kadın seni daha çok seviyor ya.
Yahu doğruları söylüyor. Benim söylememe gerek yok ki.
Aa, aa adamdaki özgüven yalnız çok fena. <laughs> Gördün mü, sen onu daha çok seviyormuşsun. Analizin doğruymuş.
Evet.
Kıskançlık yok değil mi?
Yok. <laughs> Oğlan askere göndermişik.
Oh maşallah.
O artık bu saatten sonra yani.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun Mehmet abi?
otuz bir, on beş yaşında başladım.
Sen simitleri mi seviyorsun, Gülhan'ı mı seviyorsun?
Bak bu ekmek, çoluk çocuk rızkı, o da hayat arkadaşı.
İşte hangisini daha çok seviyorsun?
Herkesin farkı var. Her şeyin kendine göre farkı vardır.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ama onda ayrımcılık olmaz ki.
Bunu yapamayız ki.
<laughs> Hani yanlış anlaşılmasın, buradan birbirlerine girecekler falan diye ama tabii ki önce ekmek.
O yok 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 yok. Evet.
Yani.
Ekmek parası her şeyden önemli.
Aynen aynen.
Mehmet abi sen şimdi bu kadar simidi yığmışsın üst üste, bu da pişmek üzere.
Evet.
Her fırına gidiyoruz, böyle bir sürü bir sürü simit var. Buranın nüfusu kaç ki bu kadar simit yapıyorsunuz?
Buranın nüfusu otuz binin üzerinde ama eskiden gelen alışkanlık var. Bartın'dan çıkan, Ankara'dan, İstanbul'dan geçenler hep simit alıp da gider hediye olaraktan dışarı.
O kadar meşhur yani.
Yani yaz günleri mesela Avrupa'dakiler valizlerle getirir.
Aa.
Evet. Evet.
Mehmet abi bunlar ne?
Bunlar kürek, simit pişiriyoruz.
Ama bunlar ne kadar uzun ya.
Ya fırının büyüklüğüne göre iş hızlı olduğunda mesela büyük kürekle çalışırız. Hafif olduğunda ufak kürekle çalışırız.
Mehmet abi hani bu çok konuşanlara diyorlar ya, kürek gibi dili var maşallah. O kürek bu kürek mi?
Yani, yani işte yani.
<laughs>
Meslek icabı işte onlar öyle.
Dedemin elinde baston, gece gündüz hayal kurar. Dedemin elinde baston, gece gündüz hayal kurar. Yetmiş beşlik neneleri çaktırmadan bıyık vurar. Yetmiş beşlik dedelere çaktırmadan bıyık vurar. Sizin ora neresi? Ankara burası. Çal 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 oyna baston havası. Sizin ora neresi? Ankara burası. Çal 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 oyna baston havası. Baston havası dedik. Devreye geldik. E devreğin bastonu da meşhursa Tansel Usta'yı görmeden de tabii ki gidemeyiz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tansel abicim. Sen neler yapmışsın ya? Hakikaten bunlar bir sanat ya.
Elimizden geldiğince bu sanatı devam etmeye çalışıyoruz.
Maşallah abi ya. Baston ne demek?
Baston ne demek? Baston dayanak demek.
Hı hı.
Baston aksesuar demek. Baston koleksiyonerlerin merakı demek.
Bu, bu da bir hastalık değil mi abi?
E tabi.
Bu hastalık neden olur?
Baston sanatı sevenlerden olur.
Evet.
Baston sevgisi ahşabı sevenlerden olur.
Hı hı.
Emeği sevenlerden olur. Tarihi sevenlerden olur.
Baston bizim aslında kültürümüz değil mi Tansel abi?
Tabi. Tabi dünyanın kültürü. Dünyada insanoğlu var olduğundan beri en küçük köyde, kasabada dahi baston var.
Yani aslında baston deyince aklıma hep benim böyle yaşlı teyzelerimiz, amcalarımız aklıma gelir. Hani onların dayandığı, hayatlarını kolaylaştırdığı bir araç aslında.
Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Bunun başka amaçları da var mı?
Tabii hele, hele devrek bastonunun daha da başka amaçları var.
Abi.
Devrek bastonu hem bir aksesuar hem bir dayanaktır. Tabii.
Kolye gibi, küpe gibi mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani bunu kullanmak bir hava mıdır yani?
İşte güç simgesidir. Bir gösteriştir tabii.
Aa. Yani bastonu yere vuran havasını atar diyorsun ha?
Tabii. Konuşur, mevzuya girer. <laughs>
<laughs> Peki abi, daha fazla hava atmak için nasıl bir baston kullanması gerekir?
Yaşına, duruşuna, tavrına göre değişir.
Ya,
Giysisine göre değişir tabii.
aa, sizin gibi bir adam nasıl bir baston kullanmalı?
Valla ben şahsen böyle doğal olan, bizim çoban çentiği tabir ettiğimiz ürünlerden kullanmayı severim.
Çoban çelteği mi?
Çentiği diye bir model, devrekte bir baston modeli. Bizim en meşhur bastonumuz yılanlı denilen modeldir.
Aa, bu mu?
Tabii. Devreğin şöyle bir tabiri vardır. Dostlarınıza baston hediye etmek onlara uzun ömür dilemenin en güzel yoludur. Biz deriz ki baston kullanacak yaşlara gelmeyi nasip etsin Allah deriz.
Amin.
Üzerindeki yılan deseni de biliyorsunuz sağlık simgesidir. Sağlık çalışanlarının, eczacıların, doktorların da simgesi yılandır biliyorsunuz.
Ben bilmiyordum abi. Neden?
Zehir ve panzehir ilişkisinden dolayı ve hayatı o kadar güzel tutunun ki bir bastona sarılmış, bir ağaca sarılmış yılan gibi yaşayın.
Aa, neler Tansel abi, niye Devrek'te baston meşhur?
Biz şanslı bir yerdeyiz. Türkiye içerisinde.
Ülkemizin her yeri güzel abi ya.
Her yeri güzel.
Her yerde yaşayan insanlar şanslı.
Ahşap konusunda şanslıyız. Ağaç konusunda, orman konusunda biz Türkiye'nin en ormanlık bölgelerinin ortasındayız.
Neden? İklimsel, Batı Karadeniz.
Tabii iklimsel, tabii. Türkiye'nin kuzeyinde, ormanları içerisinde. Bizde o yüzden ağaç işçiliği çok gelişmiştir. Ahşap bol olduğu için <laughs> yapa yapa.
Aha. Zaten girişte de şey yazıyor ya, devrek ağacın sanata dönüştüğü şehir diyorlar.
Evet. Tabii burada bu yüzden meşhur. Bir de tabii büyüklerimiz yaklaşık iki yüz iki yüz elli yıllık mazisi olan bir ürün bu bugünkü haliyle.
Hı
Bastonumuz. Ustalarımız, bizim büyüklerimiz, benim babam da dahil, onlar bu işi geliştirmişler, başlatmışlar, ilerletmişler. Biz de daha ileriye götürmeye çabalıyoruz. Baston talep görmüş burada. Günümüzde birçok yerde duvarlarda süs objesi olarak kullanılıyor.
Hı hı. Ev aksesuarı.
Tabii ev aksesuarı olarak kullanılıyor. Efendim haritalarda yer göstermek için kullanılıyor. Tabii.
Aa, doğru.
Tuttuğu takımın desenleriyle yapıyoruz.
Şuradayız. Ya işte hep hava atıyoruz abi.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Vallahi baston hep hava atıyoruz.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun.
Ay baksana Tansel abi, şurada çok güzelleri var. Ay. Vallahi ben hiç bu bastonla yürümedim ya. Bir de bunu denesem mi acaba?
Valla pek acele etmeyin.
Niye abi?
Şu anda <laughs> tamam o zaman, tamam.
Ama ben de hava atmak istiyorum canım. Benim de hakkım değil mi hava atmak?
Özellikle şarkı söylerken böyle.
Değil mi? Bana iki tane lazım hatta abi.
<laughs> Size böyle gümüşlü olanlar yakışır.
<laughs> Ay çok havalı abi.
Ahşap oymacılığıdır neticede bastonculuk.
Hı hı.
Bu oyma desenleri işte kırk yıl evvel üç dört çeşitken bugün yüzlerle ifade edilen, ben ve benim gibi devrekte baston yapan diğer arkadaşlar birçok yeni modeller, motifler bütün dünyaya gönderir hale geldik.
Yurt dışına gönderiyor musunuz?
Gönderiyoruz. O yılanlı dediğim model işte en bilinen modeldir.
Hangisi? Hı. Bu gerçek gümüş mü?
Üzerinde yılan deseni olan model şu.
Bu mu? Ha bu. Evet.
Böyle işte üzerinde yılan deseni.
Zehir ve panzehiri e, simgeleyen yılanlı bastonumuz efendim.
Aynen.
Bu?
Bu burma dediğimiz model.
Hı hı.
Diğeri ise biraz daha işçilikli. Baklava deseni arasında bu eski Osmanlı cami süslemesidir. Biz bunu ahşaba oyarak nakşediyoruz.
Evet. Hmm. Peki bu modelleri kafanıza göre mi buluyorsunuz?
Hayır, bu şimdi geleneksel modeller var.
Hı hı.
Bir müşterinin, meraklının talebi üzerine yaptıklarımız var. Bazen de ve çoğunlukla da ağacın bize söyledikleri var.
Aa, neymiş o?
Tabii konuşuruz arada ağaçla.
Ay.
<laughs> Veya ağaç bizden konuşur.
<laughs> Ne der abi mesela?
Ben böyle bir baston olmak istiyorum der.
O nasıl oluyor?
Tabii böyle koyarsınız kenara.
Ha. Aa,
Arada bir çevirirsiniz, bakarsınız.
abi bu mu o?
Mesela siz onu gördüğünüzde özellikle sap kısmında aklınıza bir şey geliyor mu?
Bu ne? Abi işte sap yani. <laughs> Aklıma bir şey gelmiyor, sap.
<laughs> Mesela ben bunu gördüğümde böyle birkaç değişik model geliyor. Mesela bir leylek kafası olabilir.
Doğru.
Yani şu kısmından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.